Oo, ben neden Zooba'ya ışınlandım ya? Oha. Brawl Stars'a ışınlanacaktım. Zooba'ya ışınlandım. Neyse, oynayacağız mecbur. Bu videoda da, ya bu video değil de öbür videoda oynarız Zooba'yı. Ay ne Zooba'sı? Brawl Stars'ı değil mi? Bu ne? Bu ne? Error veriyor ya. Açtı. Ya bir tane daha açsana. Açmıyor. Aa, bir tane daha var. Evet, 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 evet. Ya. Bedava varmış. Bunlara da param yetmiyor. Oo. Evet. <gasps> Aa. Of. Ya. <laughs> Niye ya, niye niye? <laughs> Benim buradaki en iyi şeyim upgrade. Upgrade olmuyor. Hı. Hadi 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 para. Param bitene kadar diyecektim ama param bitti. <laughs> Neyse bu free. Bu da free. Oo. Ya he anladık biliyoruz. Ya bu ne diyor? Tamam, maçımızı verelim. Değil mi yani, maçımızı verelim yani.
Ben bunu oynayacağım. Ölüm maçı herhalde bu. Ya neden ben Zooba'ya ışınlandım hala bilmiyorum. Ah, bu da hala error veriyor. <laughs> Niye hala ya iki ay önce İsmail'le ya Türk Küçük İso'yla bir video çektiydim. Tamam mı? Video çekmiştik. Ve bu ha- haritadaydı. Hala bu haritaya. Hala bu harita. Hala mı olur ya? Hala hala. Öleceğim. Ölünce de video bitecek. Öldüm. Video bitti. Görüşürüz. Öperim sizi. Canlarım benim. Bay bay.